Cumartesine. Ay Oğlak Burcu'nda ilerliyor. Sabah saatleri Ay ve Kiron arasında olumsuz bir açı var. Bu da böyle fiziksel ve ruhsal yaralanmalar açık saatler aslında. Baş, kemik, diz, cilt, diş ağrılarına karşı dikkat. Ama sonrasında Ay ve Uranüs arasında olumlu bir açı var. Oh, rutin dışına çıkabiliriz. Farklı aktivitelere yönelebiliriz. Hatta böyle sürpriz, keyifli haberlerin gelmesiyle neşemiz de yerine gelebilir. Ama Ay 11.51 saatleri ve 14.00 arasında boşlukta, ardından Kova burcuna geçmesiyle birlikte daha böyle ne diyeyim, toplumsal meselelere ağırlık verdiğimiz bir sürece adım atıyoruz. Ama arkasından da Ayın Neptün ve Satürn'le olumlu açıları etkisiyle hem daha anlayışlı olacağız hem de daha dengeli davranabileceğiz. Ve bugün manevi yönümüz, manevi tarafımız daha ağır bassa bile akşam saatlerinde Ay-Plüton kavuşumu etkili olacağından gergin enerjiler ortaya çıkabilir. Sabrınız test edilebilir. Öfkenizi kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Duygusal patlamaların ve takıntıların böyle pik yapacağı akşam saatlerinde baskıcı tavırlardan uzak durun. Ayrıca bugün Mars ve Uranüs arasında zorlayıcı bir açı var. Bu böyle sarsıcı ve beklenmedik etkileri açığa çıkartan bir enerji. Öfke patlamaları, kazalar, gerilimli durumlar söz konusu olabilir. Çok sevdiğimiz bir ne diyeyim, etkisi yoktur bu Mars ve Uranüs arasındaki zorlayıcı açının. Elektrik, teknoloji alanında sinir, kas, iskelet sisteminde zorlanmalar ve sorunlar yaşanabilir. Elektrikli cihazlarda ani sorunlar, arızalar ortaya çıkabilir. Dünyada neler olabilir diye bakarsak protestolar, patlayıcı sosyal hareketler söz konusu olabilir. Yarın da etkili olacağından bunları göz önünde bulundurmakta fayda var.